Evet, havaların eksi 12 dereceye düşmesiyle birlikte ağaçlar buz tuttu, çiçekler, yapraklar hepsi birer buz kristaline döndü. Çok güzel manzaralar oluştu.
Hava sıcaklığı çok alt derecelerde seyrediyor. O kadar ki ağaçlarda buz taneleri var. Yani resmen kışın en çetin günlerini yaşıyoruz Tavşanlı'da. İnsanın içini üşütüyor ama bu soğuk şöyle gözümüzle de baktığımızda estetik olarak çok güzel, çok hoş manzaralar. İçimizi bir yönden de ısıtıyor, farklı bir boyut katıyor hayatımıza.
Bu tarz güzellikler fotoğraf noktasında fotoğrafa meraklı olanlar için güzel imkanlar sağlıyor. Aslında yoldan gelirken gayri ihtiyari gördük. Çok da güzel bir görüntü oluşmuş burada. Yine bir görsel şov bizi bekliyordur diyebiliriz.